Capshroom Airship. Ve yine bir Bob-omb. Ama inşallah ateşin yanına koymamışsınızdır. Yoksa sitenize gidip size bir yıldız veririm. Ne tarafa doğru gidildiğini gösteriyor. Ay yerim Bob-omb'um benim ya. Sana hiçbir şey olmasın, sen öldür. Sesi şey gibi, böyle matkabın ucu gibi bir şey deliyor. Bu geminin tarzı biraz değişik olmuş ya. Alışılmış dışı. Hmm, olmadı. Hmm. Lan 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 lan. <laughs> Ölüyordum. Aa, hmm. Keşke o şeyi atmasaydım. Ama yapacak bir şey yok artık. Mecha Koopa demek ki bazen işe yarıyor biliyormuş. Oo, anladım efendim. O, ateş arasında kaldım. Yemedi. Demek ki şu haldeyken şöyle atlayıp kurtulabilirmişim. Ve bir tane bile yıldız parası alamadım. Kendimi kutluyorum. Babam canım benim. Şuradan gidiliyor mu? Gidiliyormuş. Evet, keşke önce soru işaretini alsaydım. Bunu patlatırsam kafama kötü bir şey gelecek diye korkuyorum. O akıttı bildiğin üzerime. Güzel, sevdim. Ama sonuncu almışım en azından. Hiç yoktan iyidir. Gel bakayım, sen bir işe yarayacaksındır illaki. Amma da çok şey varmış burada ya.
Sonunda bir geldik gemi. Bakayım burada bize hangi Koopaling karşılıyor. Morton diye tahmin etmiştim bir önceki bölümde, çıktı. En azından çıkması beni sevindirdi. Güzel. Hayır. Bu sefer vurduğunda e, neydi? Kumdan canavarın çıkmayacak Morton'cum, kusura bakma. İşte bu kadar. Dünya üçü de bitirdik. Şimdi bir on saat daha bekledikten sonra Dünya dörde gelebilirim.
A few moments later.
Japon tarzı yerlere de gelmiş bulunmaktasınız. Yani şahsen müzik böyle hem rahatlatıcı hem güzel. Güzel yani, ben sevdim açıkçası. Bamboo Steps. Hmm, step adım demek. Steps ne demekti ya? Hmm. Bambu bozkırları demekmiş. Ufak bir bilgi daha vereyim size. Konnichiwa Japonca'da merhaba demek. Welcome, hoş geldin. Welcome to the Sakura Village. Sakura köyüne hoş geldin. Bambu bambulara tırmanmak istiyorsan yukarı tuşuna basabilirsin diyor. Ha, güzel. Güzel. Bu bilgiyi vermen iyi oldu. Teşekkür ederim. Şu da arka planmış. Aa, değilmiş. Güzel. Bu arada bu utangaç adam olarak çevirdiğim Shy Guy. Ama bu şimdi arkadan böyle çarpıyor ama hoş olmayan görüntü oluyor. Olmuyor. Ayıp yani. Bu mavi ne işe yarıyor? O da sanırım oradan düşmüyor. Gene aynı mekaniktir. Ha, dokununca da küçülüyormuşum. Güzel. Aa, çok fırladım da. Şu bulutları bir dağıtayım. Belki yıldız parçası gibi bir şey vardır. Dönerek zıplasam bile şuradan yukarı mı çıkılıyor diyecektim. Güzel. Mükemmel. Oy, çok fırladım. Birkaç kere ölümden atlattım. Güzel. He, şu kısım da güzel. Japon evlerinin veya yerlerinde böyle girerken öyle bir şey vardır ya.
He, anladım onun ne, ne olduğunu. Şey, ağzından bu diken top çıkaranın üzerine sadece bu utangaç adamın görüntüsünü kopyalamışlar. O kadar. Ama olsun yani, yine de zenginlik açısından güzel olmuş bence. Veya şuradan tırmanabiliyor muyum? Güzel. Sana uyuz oldum. Altında kritik tarih, teknik analist Tunç Şatıroğlu altın ons fiyatlarının yukarı yön için tarih verdi. Zaten hep yükseliyor. Bunu tahmin etmelik bir şey yok diye düşünüyorum ama bu konularla ilgim alakam olmadığı için şimdi doğru bir salak saçma bir yorum yapmayayım. Bu da kalpli mi yapraklı mı değişik bir şey. Yap bayrağın üstündeki. Bak şu ince detaylar benim hep hoşuma gidiyor. Neydi bunun adı ya? Hep unutuyorum ya. Şu Mario'daki karakterlerin adını öğrenmem lazım. Yalnız burası güzel olmuş bence. Yalnız amma indik yani. Aa, boru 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 boru. Güzel. Bulut üflelerin gizlemesi işe yaramadı ama Lucky Two'ların attıkları kesinlikle işe yarayacak. Geberip gideceğim. Veya gitme, gitmeyen belki. Yani iyi ki aldım mantarı. Hiçbir anlam ifade etmedi. Oo, şansa gel. Güzeldi bence. Artık bir yere inelim mi? Heh. Na güzel. Bir can almaya hizmet seksen sekiz. Bambu bozkırlarından ee, hangisi, yanlış yere gitmeyeyim de gerçi. Şurası sanırım dört iki olması lazım. Yok, aşağısıymış. Cherry, kiraz demek. Kiraz düşüsü gibi bir şey oluyor sanırım. Flip Block Orchard. Müzik tanıdık geldi mi? Ba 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 ra ba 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 ra ba ra. Ba ra ba ba ra ba ba. Ba ra ra ba ba. Ba ra ba ba ra ba ra ba ba ra. Ba ra ba ra ba ra ba ba ra ba ra ba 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 ra ba. Şunların mekanikleri gayet güzel olmuş. Bu müzik de Super Mario World ikiden. Ba ba ra ba ba.
Ama bu müzik şey olmuş böyle, daha rahatlatıcı olmuş. Yani tam şu an atmosferi yansıtan bir müzik olduğunu söyleyebilirim. Bunlar madem Super Mario World'a uyarlanmışsa neden şey olmadı mesela, üzerinde dönerek zıpladığım zaman kırılmadılar veya üzerine vurduğumza vurunca şey yapmadılar, o değişik olmuş. Ba, rap, ba, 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 ba. Yukarıda okla gösteriyor da gerçi şu an istesem de aşağı inebilirim. Şurada bir şey var mı? Hahay. Oradan gidince mavi altınlar yerini sarı altınlara bıraktı. Neyse, işime geldi en azından. Ba, ba, ra, ba, ba. Ba, ra, ba, ra, ba, ba. Aşağıdan gitmeliymişim, onu anladım. Ba, ra, ba, ba, ba. Az kalsın ölüyormuşum. Güzel. Sen nereye? Yıldız parası mıdır inşallah. Güzel. Şuradan gizli bir yer yok. Devam edebilirim. Hı hı hı. Baba çekiç atanlar karşıladı bizleri. Sesim rahatsızlık veriyorsa beni polise şikayet edebilirsiniz. Bu arada şu çekiçlerin böyle yalpalanması o kadar saçma olmuş ki. Neyse, en azından yapanlar yapmaya çalışmış, bu da bir şey. Ha, yaptıklarını kötülememek lazım. Bunu bana yap deseler ben yapamam, o yüzden kötülemeyeyim. Bunları buraya koyduysalar belki aşağıda gizli bir şey vardır. Yokmuş. Şeymiş, yokmuş, her neyse. Ba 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 ba. Para pa pa para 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 pa pa para pa. Hmm, sen öyle bir güzel. Çok fazla altın almama gerek yok. Çünkü seksen dokuz canım var. Sağ fırlatsaydım acaba kırılır mıydı veya şu sakura ağacına tırmanabiliyor muyum ben? Hayır. Şuradan kestirmeden gideyim ben en iyisi. Tabi bunda bir bedeli oluyormuş. Olmadı. Aşağıda da çekiç atanlar var. Bölüm bitti mi? Bana böyle geldi, bölüm çok mu uzun diye. Kontrol noktasını aldım değil mi? Güzel, en baştan oynamam. O baba, ama gerçi hiçbir anlam artık ifade etmez. Edermiş. Güzel.
Güzel. Bir sonraki bölüm efendim. dört yüz Cherry Falls. Cherry'deki kastı inşallah dikenli top değildir. Buraya da aynı müzik koymuşlar. Güzel olmuş. Ama bunda bir şey olabilirmiş. Mesela şöyle göstereyim. Ee, şu düşüyor ya su. Şurada da bir tane suyun düşme efekti var. Hani bunu şöyle bir tık daha yukarı taşıyıp hani şu şekilde olabilirmiş mesela. Şöyle daha güzel olabilirmiş ama yapanlar yapmış, en azından bu da bir şey. Şu an tam bir Japon havası var. <laughs> Onlar çok bekledikten sonra acaba tekrar kendine gelebiliyor mu kaplumbağa gibi? Bir tane de doğru ya, bu uzak doğuda bir ağaç var. Böyle küçücük mücücük ama ağaç diye sayıyorlar. Sanırım o ağacı da koymaları böyle ince ayrıntılar hoş, güzel. Bir şey yok sanırsam. Güzel, gebermeden. Abi o nasıl söyleyeyim? Sen nasıl bir şeysin? Al senin de bu kadarmış ömrün, yapacak bir şey yok. O yukarıda bir şey var mı? Varmış tabii ki de. Gizli yer. Hop. Oradan aşağı gidiyoruz ya. Mesela şuradan aşağı. Ha, sadece su varmış. Güzel olsun. Bak mesela şu an bizim karakterimizin çekiç atma animasyonu daha bir güzel. Normal çekiç atanlara göre. Şöyle Super Mario Bros. X'te yukarı tuşuyla beraber ateş etme tuşuna basınca daha bir yukarı atıyor ama bunda öyle bir şey yok sanırım. <laughs> Çok güzel geldi. Güzel denk geldi. Şunlar duvarın arkasından böyle geçip gidebiliyordu değil mi? Onu hep unutuyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan Elazığ'da deprem konutları teslim törenindeki açıklamaları şu an katılamıyorum maalesef. Hop. Merak ettim. Şu kafasına bastık bayıl diye bir zamandan sonra kendine geliyor mu onu merak ettim.
Geliyormuş. Bu güzel, bu bölüm de bitmiş. Şimdi şöyle bir Blossom Tower. Ama ondan önce şöyle bir sulu bir seviye var aşağıda. Petal Gölü'ymüş. Şunu da bir oynayalım. Ondan sonraki bölümde kuleden başlatırım. Çekiç atarı tercih ederim. Bu güzel. Oo, oo, oo. Bu arada şş, ama iyi ki bir çekiç atarı elimde alacaksınız yani. Tamam, bu çiçeği aldım. Mutlu musunuz? Acaba bu Petal Gölü gerçek hayatta da Japonya'da bir yerde var mıdır? Teşekkür ederim. Hatta bana can verdiğin için senin için etraftaki eğer rahatsız oluyorsan şu balıkları da temizleyeyim. Çünkü sen benim sırtımı kaşırsan ben de senin sırtını kaşırım. Benim politikam her zaman bu yönde oldu. Yalnız bunlar nasıl soru bloğu? Soru blokları yüzmez ki. He, demek orada gizli bir yer var. Ve sanırım şuradan gideceğim. Gayet şahane. Püf, donduğu yere bak. Mükemmel. O zaman tam da tahmin ettiğim gibi burada bir yıldız parası olması lazım. Veya sadece kırmızı paradır. Ay, bu, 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 bu. Kötü oldu. Her neyse. Güzel. Şimdik şu zıplayan çipçipler biraz sinir bozucu olmaya başladı. Şuraya çipçiplerin ulaşamayacağı yerdeki bir yükseklikten şöyle havadan havaya sekersem yetişemezler bana. Ve böylelikle ben de seviyeyi biraz bir tık daha kolay geçmiş olurum hem. Aşağıda şey var zannettim. Zehir var zannettim. Bu arada harbiden çipçipler sinirimi bozmaya başladı. Aşağıda sanki zehir varmış gibi duruyor ya.
İyi, en azından çip çipler bir işe yaramış oldu bu bölümde. Yeşil değiştiriciyi almam lazım. Daha fazla çip çip gelmesin artık, yeter. Oranın yerini öğrenmem lazım çünkü ileriki bölümlerde illaki işe yarayacaktır. Bir sonraki bölümümüz olan bu Japonvari kulede görüşme dileğiyle esen kalın efendim.